Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz. Minecraft rehberinin 32. bölümüne hoş geldiniz. Kısa bir bölüm olacak, çok soruluyor diye texture pack'inizi kendinize göre ayarlamayı göstereceğim. MinecraftCustomizer.net, yani şunu yazıyorsunuz. Minecraft Customizer, I yok tabi, i var küçük i olarak yani yazarken. .net koyuyorsunuz. WW'su bile yok. Zaten yazacağım aşağı şeyini, description'ı. Buradan geliyorsunuz, texture pack seçimleri çıkıyor. Benimki Soartex, merak ediyorsunuz. Buradan tıklıyorum Soartex Fan Version kısmına. Burada geliyor. Aşağı iniyorsunuz. Burada böyle bölümler var. Mesela 1.2. Tıkladığım zaman 1.2'de yeni eklenen şeyler geliyor. Bloklar geliyor. Burada mesela böyle mi olsun, böyle mi olsun, böyle mi falan seçiyorsunuz. Şeyleri, texture'ları, istediğiniz texture. Mesela işte ağaçların yapraklarında böyle bir meyve mi olsun, böyle mi olsun gibi. İşte bu Onion Stone dediğimiz garip, garip şekilde Stone Brick'i istediğiniz gibi seçiyorsunuz vesaire. İşte buradan geliyorsunuz, öteki şey sandstone, böyle hieroglyphic sandstone'u seçiyorsunuz. Nasıl olmasını istiyorsanız. İşte wood plank'ler mesela sizde böyle gözüküyor. Ben de böyle, bu şekilde seçtiğiniz zaman böyle oluyor. Hepsi için böyle açarsınız. Yaparsınız, seçersiniz buradan. Mesela yumurta böyle mi olsun, böyle mi olsun gibi. İşte armor falan hepsine var zaten. Bu şekilde. Eğer mod kullanıyorsanız, atıyorum Better Than Walls modunu kullanıyorsanız buradan açıp işaretlerseniz bunu ve yani buradan işaretlemeniz durumunda buradan seçtiğiniz şeyler gelecek. Ki genelde tek seçim oluyor bunlarda. Birkaç tane burada farklı varmış da hani çoğunlukla modlarda tek seçim oluyor ama modları da texture pack'inizle oynamak güzel oluyor. Ben o yüzden sırf yok diye Millionaire moda oynamıyorum mesela. Millionaire moda Soartex güzel bir şey yaptığı zaman onu oynayacağım. Belki, bilmiyorum da. İşte Too Many Items için mesela var yani böyle şeyler. İşte bitirdiniz, tamam, buradan seçtiniz. İşte mod ekleyecekseniz buradan modunu da şey yaptınız, eklediniz falan, şeylerin işaretlediniz. Seçiyorsunuz buradan da işte çimen nasıl olsun, böyle mi olsun, böyle mi vesaire. İşte kömür nasıl olsun. Mesela Diamond'da ben bunu seçiyorum çünkü daha parlak, böyle daha çekici gözüküyor. Daha bir gaza geliyorum bulduğum zaman falan. Evet, seçiyorsunuz, sonra normal download'a tıklıyorsunuz. Sizi bu şeye atacak, AdFly'a atacak. 5 saniyede bekleme süresi var. Tabi biliyorsunuz zaten bunu. Skip ad diyorsunuz. Ve bazen download'unuz başlamıyor. Çünkü bu site biraz sorunlu bir site son zamanlarda.
Download başlamazsa eğer ki mesela şimdilik bende başlamadı ama başladı mesela. Tamam, çalışıyor. Ama başlamayacak olursa şurada Improve Download Beta diye bir şey var. Bunu tıklıyorsunuz. Bunu da göstereyim şu bittiği zaman. Biraz yüklenmesi sürecek. Bu arada buradan da başka işte DokuCraft mesela çok güzeldir. RPG tarzı şeyleri var. Bayağı severim ama mesela buradan indirdim, geçen gün bug'lı çıktı. Niye olduğunu anlamadım. Böyle işte bazı texture'ların etrafı falan gözükmüyordu. Görünmez olmuştu texture'lar. Çok basit şeylerdi ama. Anlamadım ama bayağı bir şey var böyle. İşte seçenek var. Keşke şuraya işte LB Photorealism olsun. Ya da Misas da olabilir. İşte bir de şey istiyorum ben. 256'lık şey vardı ya. Burada 256'lık hiç yok mesela. Şu çizgi film gibi olan. Çizgi roman gibi olan neydi o ya? Neyse, siz anladınız hangisi olduğunu çünkü çok ünlü bir şey. Onun mesela Sphax Pure BD Craft. Onun customize olsa mesela onun şeyleri, her şeyini çok seviyorum ama wool'ları üzerinde gökkuşağı deseni gibi bir şey var. O yüzden hani ev yapamıyorum Sphax'te. Her şeyi çok güzel texture, çok güzel renkli renkli böyle neşeli masalsı bir texture pack ama wool'lar öyle olunca da renkli bina yapılmıyor. Yani illa taştan ev yapacağım falan. O da hoşuma gitmiyor işte. Improve Download'ı da göstereyim. Yani Support the Creator'ı kapatırsanız o zaman AdFly yönlendiriyor çünkü. Bunu kapatırsanız AdFly'a gitmiyorsunuz. İşte Improve Download Beta dedim. Buradan şimdi başka bir ekran açılacak. Burada %0, %1, iğrenç bir tık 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 sesiyle şey yapıyor. İndiriyor. Şu an nedense aşırı yavaş indiriyor ama hızlanıyor gibi. Cancel'da şimdi nasıl edeceğim, burada bir garip şey oldu. Sesini de kapatamam ki ben şimdi bunu. Neyse. Cancel edeyim direkt ya, böyle daha kolay olacak. Yarım kalan dosyayı silerim. Böyle işte arkadaşlar, texture pack'imi böyle yaptım. Siz de bu şekilde istediğiniz texture'ı seçerek bunu yapabilirsiniz. Benden sürekli istemeyin yani. Buradan gelin kendiniz yapın artık. Birazdan da şey çekeceğim. İnşaat yarışması videosunu çekeceğim. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.